Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlerle Şok'ta haftanın fırsatlarına bakacağız. Terliklerden bitki saksılarına birbirinden güzel ürünleri inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. Kadın terlik aksesuarlı doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Kadın tokalı terlik renkli doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Piknik örtüsü çantalı yüz altmış dokuz lira. Piknik örtüsü kılıflı yüz otuz dokuz lira. Sky katlanır masa dört yüz doksan dokuz lira. Eylül koltuk altı yüz doksan dokuz lira. Sky katlanır koltuk dört yüz altmış dokuz lira. Plastik kollu sandalye kahve iki yüz altmış dokuz lira. Plastik kollu sandalye antrasit iki yüz altmış dokuz lira. Büyük tabure antrasit doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Büyük tabure kahve doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Maya rattan desen koltuk dört yüz doksan dokuz lira. Elit rattan koltuk yedi yüz kırk dokuz lira. Elit rattan tabure yüz kırk dokuz lira. Elit rattan sehpa yüz doksan dokuz lira. Truva balkon saksı no bir otuz altı lira doksan kuruş. Truva balkon saksı no iki elli dokuz lira doksan kuruş. Truva saksı no bir on altı lira doksan kuruş. Truva saksı no bir on altı lira doksan kuruş. Truva saksı no iki yirmi altı lira doksan kuruş. Truva saksı no üç otuz altı lira doksan kuruş. Lale saksı dört buçuk litre yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Lale saksı bir buçuk litre on altı lira doksan beş kuruş. Lale saksı yedi litre otuz dört lira doksan beş kuruş. Lale saksı iki buçuk litre yirmi bir lira doksan beş kuruş. Lale saksı bir litre on bir lira doksan beş kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Saplı keser seksen dokuz lira doksan beş kuruş.
Metal bahçe tırmığı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Çatal çapa altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Bahçe hortumu yirmi metre iki yüz doksan dokuz lira. Bağ makası doksan dokuz lira doksan beş kuruş. yedi fonksiyonlu su tabancası doksan dokuz lira doksan beş kuruş. El testeresi yetmiş doksan beş lira doksan beş kuruş. Piramit kristal saksı no bir on dokuz lira doksan beş kuruş. Piramit kristal saksı no üç otuz dört lira doksan beş kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler.